Biliyorum. Girit'ten yeni döndün. Ama senin gibi birine ihtiyacım var Mustafa. Yarın bu çete belasını tamamıyla Makedonya'dan silebiliriz. Ne diyorsun? Birlikte çökelim mi Dimitri'nin tepesine? Hem senin varlığın askerlerimize de güç verecektir. Ne oldu? Eğer gelmek istemiyorsan...
Geleceğim abi.
Sağ ol Mustafa. Hemen manastıra dönmemiz gerekiyor.
Hemen mi?
Hemen. Yarın gün doğmadan askerlerle birlikte yola çıkacağız.
Tamam.
Gerçeği söylediğiniz için teşekkür ederim.
Dobre kız kardeşimin torunudur kaymakam bey. Yardım etmeden yapamazdık.
Anlıyorum.
Bundan ötürü bir suç var ise kaymakam bey tamamıyla bana aittir. Kanun ne isterse onu yapın.
Ailesi çocukların eşkıyalık yaptığını biliyor mu?
Hiç sanmayız.
Sizi zor durumda bırakmak istemem. Bir eşkıyayı saklamak suçtur kaymakam bey.
Dobre'nin eşkıya olduğunu başka kimseye söylediniz mi?
Yok. Kimseye söylemedik.
Peki cenazeyi yarın mı defnedeceksiniz?
Ailesi yarın lazım gelsin. Evet. Yarın defnedebiliriz.
Baytar Efendi, yarın mutlaka yapılsın. Mutlaka. Dobre hakkında kimseyle konuşmayın.
Sağ olun kaymakam bey.
Tekrar başınız sağ olsun.
Sağ olun kaymakam bey.
Öyleyse ben eve gidip silahımı alayım.
Tamam Mustafa. Bizim de uğramamız gereken biri var zaten. Sonra senin evde buluşuruz.
Tamam.
Ramiz Baba.
Konuşma Hasan, konuşma.
Ama ben çok açım, dünden beri bir şey yemedik.
Vallahi ben de çok acıktım Ramiz Efendi.
Cabbar Papaz Efendi, Hasan Papaz Efendi. Ailenizin hırsızı emrinizdedir. Söyleyin, ne çalam size yemek için bu dağ başında?
Niçin öfkeleniyorsun Ramiz Baba? Bak zorlu bir maceranın içindeyiz. Lazım birbirimize destek olalım.
Macera mı?
Öyle.
Ha, göstereceğim ben sana macerayı dünelim hele.
Yeter be, yeter be. Peşin bir şeyler yiyelim, sonra yersiniz birbirinizi.
Ramiz Baba, bak tabiatta bizim beslenmemiz için faydalı yiyecekler bulunur. Lazım önce onları bulalım.
Öyle mi?
Öyle.
Ya bul o vakit.
Teessüf ederim. Niçin benimle eğleniyorsun? Önce bir tabiata göz atalım. Mesela dal.
Yenmez. Yapraklar desen kurumuş. Bu çayır çimeni de bizim gibi aç olan hayvanlara bırakalım. Öyleyse... Ah! Buldum.
Ne buldun?
Mantar.
Mantar mı? Mantar? Nerede?
Te.
Abla, çok acele ediyorsun.
Zarife doğru Süleyva'yı de. Çok acele ettirirsin. Az bekle. Bak göreceksin geçeceksin bilim sağlam bilim. Hayt buna da hiç laf söylemeyip kafasının dikine gidey be.
Zarife!
Tamam abla.
Zarife, şu sandıktaki çamaşırları verir misiniz? İyi, ben hallederim, mühim değil.
Tamam abla, tez çıkarız.
Kaymakam Bey.
Komutan, odamda konuşalım.
Kaymakam Bey, Manastır'dan telgraf geldi.
Verin.
Ne yazıyor?
Dobre adlı eşkıyanın Pusiçan nahiyesinde Alexander isimli bir Makedon'un evinde saklandığı malumatını aldıklarını, gereğinin yapılarak eşkıyayla birlikte eşkıyayı saklayanların tutuklanmasını.
Gel.
Pülsiçan kasabası yetkililerine telegraf yolladık Paşa Hazretleri.
Peki. Sağ olun. Çıkabilirsiniz. Umarım söylediklerin doğrudur Abdül.
Merak etmeyin baba. Çok güvenilir bir yerden duydum.
Mustafa, sizin vardır konuşacak bir hangi şeyiniz. Ayt.
Hülya abla. Ay sonra görüşürüz biz.
Ayt.
Zarife.
Hemen mi alıyorsun eşyalarını?
Hemen. En doğrusu bu Mustafa.
Sen öyle diyorsan. Annenlerde mi kalacaksın?
Öyle yapacağım. Ta ki sen kararını veresin.
Çok mu istiyorsun seni boşayım Vahide? Hı? Bana bak. Gözlerime bak ve söyle. Bu kadar çok mu istiyorsun seni boşayım?
Yok.
Mustafa silahını aldım. Kusura bakmayın.
Ne silahı? Ne silahı?
Ahmet abiyle halletmemiz gereken bir mesele var. Manastır'a gideceğiz.
Ne oluyor Mustafa?
Vahide! Vahide!
Ne yapacağız kaymakam bey?
Emirleri uygulamaktan başka çaremiz yok.
Haydi al artık bizi içeri.
Kaymakam Bey meşgul diyorum Namık. Niçin anlamayasınız?
Al bu parayı. Al bu parayı çok mu bekliyorum? Al.
Ne oluyor Katip Efendi?
İsteylermiş sizi görsünler kaymakam bey.
Hayırdır Namık?
Biz çok hayırlı bir iş için geldik kaymakam bey.
Ha. Biraz işim vardı benim ama.
Ama bizim iş çok mühim.
Öyle çok çok mühimdir işimiz.
Peki. Komutan, siz biraz bekleyin. Ben Namıklarla konuşup geliyorum.
Baş üstüne kaymakam bey.
Buyurun.